Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Minecraft'ta Master Builder ile devam ediyoruz. Yani yapı kapışması oynayacağız. Uzun zamandır oynamadığım bir oyun ve gerçekten de çok özlediğim bir oyun. Umarım daha önce yapmadığımız şeyler yapabiliriz bugün Build Battle'da. Bu arada Google Translate'im nerede benim? Şimdi gelecek anormal bir şey çeviremeyeceğim. Kalıyorum öyle biliyorsunuz arada.
Sor bana.
Hayır, sana sormayacağım kanka, kusura bakma. <laughs> Tamam, sana sorarım kanka. Evet arkadaşlar, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 ve başla. Hep böyle yapmak istemişimdir. Evet, tiger, yani tiger ne diyecekseniz kaplan. Çok cafcaflı bir şey değil. Kaplan için hangi renkleri kullanacağımızı düşünelim be. Turuncu düşünüyorum. Turuncu, siyah. Turunç ve siyah. Hadi kapalı turuncuyu da alalım. Belki işimize yarar. Bir de siyah alalım. Dişlerini ve ağzını yapacaksak beyaz yün alalım. Yün. Hiç beyaza gerek yok. Zaten beyaz yün aynı şey. Bir de kırmızı. Tamam. Bütün renklerimizi aldık gördüğünüz gibi arkadaşlar. İlk olarak şu kaplanın ayaklarından başlayalım be. Gel bakayım güzel kaplan. Oo, ayakları da varmış. Uf uf uf, kocaman ayakları var. Oha, bu kadar büyük tiger mı olur lan? Evet. Kaplanımızın ayaklarını yapmaya başladık. Şimdi vücudunu yapıyoruz. Yine bu o şey olacak ya. Mısır'da bir tane heykel var. Onun gibi olacak. Kleopatra mıydı? Bülent Ersoy'un heykeli miydi o? İkisinden birinin heykeli. Çok emin değilim. Galiba Kleopatra'nın heykeli ya. Kleopatra. Evet, Kleopatra ya. Kleopatra eskiden çok kiloluymuş. Ondan Kleopatra demişler. Allah kahretsin. Çok hızlı olmalıyım. Bir de bunu yetiştirmek gerekiyor biliyorsunuz. Şimdi üzerine siyahtan çizgiler atacağız. Onları belirleyelim nereye atarız diye. Şöyle ikili ikili atalım. Evet, çok güzel. Bayağı iyi gidiyoruz evet. Hem zaman konusunda. Hadi buraya da gelsin bir tane. Tamam, gördüğünüz gibi çok güzel bir şekilde kaplanımızın bedenini de yapmaya başladık. Şu anda sırt kısmını yapıyoruz. Kuyruğunu da bir siyah bir turuncu renkler kullanarak yapacağız. Koy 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 koy. Çok hızlı ol, çok hızlı ol, çok hızlı. Evet, çok güzel bir şekilde bunu da bitirdik arkadaşlar. İlk olarak turuncu rengimiz. Daha sonra bir siyah. Bir turuncu, sonra bir tane siyah. Böyle dimdik tabii ki biraz rakun gibi oldu. Onu da farkındayım. Hafif şöyle eğim verelim. Evet, burada eğim girse çok iyi olur. Tamam. Evet, eğim de girdi. Abi muhteşem oldu, şuna bak ya. Muhteşem kaplan yaptım ya.
Evet, kaplanımızın boyun kısmına geldik. Kaplanımızın boynunu yapmaya başladık. Şurası hani böyle kaslı gibi oluyor ya oralar. Böyle sırt kemiği var. Orasını yapıyorum şu anda. Heh. Heh, bitti. Bak burası da bitti. Çok güzel yaptım. Bu arada 2,5 dakikam kaldı. 2,5 dakika içinde çok hızlı bir şekilde bitirmeliyim. Şuraları siyah yapalım. Son kararım bu oldu. Artık son kararım bu. Girdik, kırdık, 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 kır, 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 kır. Oh, muhteşem. Vallahi muhteşem. Sanki tırtıl böceğinin altına aslan koymuşlar gibi. Bu ne çirkin bir yaratık oldu ya. Heh. Tamam. Evet, tırnaklarını da yaptık gördüğünüz gibi. Artık geldik kaplanımızın ağzını, burnunu, kulaklarını yapmaya. Kafası tabii kaplanın büyük olacak. Sonuçta ağız bilmem ne koyacaksak büyük olması gerekiyor. Şurası şöyle olsun. Şuraya bir kat daha. Tam şuradan sayacak olursak 1, 2, 3. Buradan sayalım. 1, 2, üçüncüsü yok değil mi bunun? Evet, şimdi üçüncüsü de var. Kaplanımızın kafası bu şekilde olacak. Ama yine de biraz daha şöyle abartalım. Tamam, çok iyi. Şimdi kulaklarını yapalım şöyle arka taraftan beri. Tamam, kulağının bir tanesini yaptık. Geldik diğer kulağına. Burası fazla mı olmuş ya? Bir anormallik var kaplanda ama çözeceğime inanıyorum. Çözdüm galiba o sorunu da. Evet, kaplanımızı güzelce kulaklarından da şöyle yaptık. Şimdi geldik ağzını, burnunu, gözünü bilmem nesini yapmaya. İlk olarak ağzını şöyle dil yapalım. Ağzına dil yapalım. Evet, dili çıkmış böyle. Çok yorulmuş, çok koşmuş kendisi. Bu da dişi. Gözünü hangi renk yapalım? Siyah olsun. Evet. Oy senin tatlılığını yerim. Şimdi tatlı tipine baksana. Allah. Oğlum ne tatlı oldun ya. Vallahi bu ne kedicik oldu bu. Tatlı kedicik bu ya. Tatlılıktan ölecek hayvan. O kadar mı tatlı olur bir hayvan? Bu arada sürem çok az kaldı. İç kısmını hızlı bir şekilde kaplamam gerekiyor. Evet. Tamam. Şurayı kaldır. Evet, gördüğünüz gibi kaplanımızı bitirdik. Bununla kaçıncı oluruz? İlk üçe girebilecek kadar da tatlı bir kaplan aslında. Şimdi oylama kısmına geçiyoruz tabii ki. 3, 2, 1 ve geçtik. Bakalım ilk oylamamız nasıl olacak? Gelsin. Evet, ilk kaplanımız gördüğünüz gibi böyle yerde kaplumbağa gibi, kurbağa gibi duran ilginç hayvan. Nasıl bir kaplan bu ya? Nasıl kaplan çizmek? Her neyse hadi meh veriyorum yine. Üstüne bindiniz kaplanın gençler. Bir de benimkini görün. <laughs> Kaplana saç çizmiş, inanmıyorum ya. <laughs> <laughs> Kaplanın saçı var ya. Hacı kaplanın saçı var nedir ya? Kaplana saç takmış. Yele mi o? Yele mi yaptın? Aslan mı çiziyorsun, yelesi var? Evet, sıradaki kaplan da tabii ki benimkinin şu anda sarılar falan görüyorum elimde. Yani oylar o kadar kötü değil galiba. İyice bakın, böyle kaplan bulamazsınız ha. İyice bakın, etrafı gez gez gez. Bak sen fazla gezmedin ha, sen daha fazla gez. Galiba bana iyi bir oylama verdiler. Sıradaki kaplanımız da bu tek kulağı olmadığı için meh vereceğim. Normalde büyük ihtimalle is okay verecektim. Bu arada handaşlarımızdan bir tanesi abi yazmış. Selam. O patladı adamın şeyi. Oo, selam kardeşim. Bu arada adama kötü oy verdim. İnanmıyorum ya. Her neyse. Kaplanın tek kulağı olmadığı için ben kötü oy verdim. Diğerlerini bilmiyorum bak. Bu kaplanın hiç kulağı yok. Bunu batırın, bu patlasın, patlatın. Bu ne böyle kedi gibi kaplan mı olur? Handaşıma da yazı yazayım bu arada. Gandaşım yazdım ama olsun. Muhteşem. Evet arkadaşlar, ben burada bir kaplan göremiyorum. Hacı kaplan nerede? Bana biri kaplanı gösterebilir mi? Bu mu kaplan? Bu ne lan? Bu da fil galiba. Fili avlayan kaplan yapmış. Kaplan kurbağa gibi yatar ikene. Abi ne kadar saçma salak şeyler çiziyorum. Bu nasıl bir şeydir ya? Gözüm patladı ama. Yok lan, o kadar da kötü değil şimdi. Bir baktım da. Çok da iyi değil, çok da kötü değil. Hiçbir fikrim yok. Evet arkadaşlar, tatlı bir kaplan görebildik. En azından şu tüyler müyler çok hoş olmuş. Kedi yazan var. Kediye benzemiyor değil ama is okeylikti bana göre. Kötü değil yani görünüşü. Geldik oylamanın galiba sonuna. Geldik mi? Ya nasıl ikinci oluyorum abi? Benimki daha güzeldi. Ben nasıl ikinci oluyorum? Her neyse, ikinci olmak da güzel bir şey arkadaşlar. Yani sonuçta oyunda kaç kişi var? 12 kişi içinde ikincisiniz. Yani arkamdaki 10 kişiye fark takmışım anlamına geliyor. Muhteşem bir şey. Evet arkadaşlarımızı da şöyle gösterelim. Yarın eğer bizleri izlerlerse buradan onlara da selam gönderelim. Durun, onlarla bir de selfie yapalım. Klasiğimiz biliyorsunuz arkadaşlar, selfiesiz olmaz. <laughs> Bu selfie şeyi yok oyunda. Bunu koysunlar abi. Bu koyulsun yani. Selfie koyulsun. Handaşlarımız şey yazmış. Abi birbirimize all son <laughs> verelim yazmış. Tabii ki öyle bir şey yapmam. Hileye karşı biraz alerjim var. Bakalım şimdi ne çizeceğiz? İkinci turumuzdayız. Snake. Bu defa da bir yılan çizeceğiz. Yılanın renkleri ne diye düşünecek olursak tabii ki yeşil, kapalı yeşil, kırmızı.
Kırmızı da olur. Kırmızı. Kırmızının da ağzını yaparız. Dişlerini yine beyazdan yaparız. Yani yün alalım. Vallahi vallahi muhteşem şeyler geldi aklıma, deneyeceğim. Evet arkadaşlar, yılanımızın kuyruğunu yapmaya başladık. Şimdi yılan tabii ki korkutucu bir hayvandır. Ben korkuyorum. Yani korkmayan varsa açık açık söylesin abi, ben yılandan korkmuyorum diye. Yılandan korkmamak da biraz psikopatlıktır. Tam bir psikopat olduğunuzu gösterir. Yılandan nasıl korkmaz insan? Değil mi Kaan? Kaan uyumuş lan. Oo, Kaan uyumuş. Değil mi Kaan? Değil mi nedir ya? Kaan'cığım.
Efendim.
Adam uyumuş, uyandırdım bak. Handaşlar hepsi sizin için. Uyuyor muydun?
Efendim, uyumuyordum.
Kalk yerine git lan. Stüdyoda niye uyuyorsun? <laughs> Pis adam ya. Evet arkadaşlar, yılanımızın bu tabii ki biraz daha iyi yapmam lazım ya. Siyah. Çok hızlı yılan bitirmemek lazım. Çok hızlı yılanı bitirdim. Şuna bak, koskoca 3 dakikam var. Şimdi yılanı biliyorsunuz, dili şu şekilde dışarı doğru çıkıyor ve şu şekilde biraz çatallı bir dile sahip. Onu yapalım ilk olarak. Tamam, çatallı dilimizi güzelce yaptık. Şimdi yılanı biraz kalınlaştıralım arkadaşlar. Yılanı kalınlaştırmazsak oylamada biraz daha düşük bir oy alabiliriz. Evet, çok iyi gidiyoruz. Çok iyi gidiyoruz. Çok muhteşem gidiyoruz. Şimdi şöyle birer birer parmaklı bıraka bıraka gidelim. Bu aralara da siyahlık koyarız. Yani şunlardan koyarız. Bakayım güzel duracak mı ama kötü duracaksa hiç koy. Yok, çok güzel durdu ya. Harbici yılan gibi oldu. Şuna bak. Tatlılığa bakar mısın şu yılanın? Eve al besle resmen. Vallahi çok tatlı yılanmış. Ben eve yılan mı alsam ya? Tırtıl gibi yılan. <laughs> Harbi tırtıla da benziyor biraz. Evet arkadaşlar, yılanımızı en son kalınlaştırıyorduk hatırlarsanız. Dur, yılan bu kadar da kalınlaştırılmaz kardeşim ya. Yılanın da bir şey var. Edebi var, adabı var. Ne yaptım ben yılana? Bu pitonmuş. Bu piton yılanıymış. O kadar büyük yani. Bir ton. Bir ton piton yılanı. Şimdi şöyle dışarıdan baktığımız zaman şu kısmı çok beğendiğimi söyleyemeyeceğim. Orayı bir düzeltmem lazım. Şöyle yapsak yine kurtarmadı. Böyle yapsak yine kurtarmadı. Bu defa burayı kıracağız. Burayı kırdığımızda bozuldu. İyice bozuldu. Tamam.
Şurası şöyle olsa nasıl olur? Tam burayı birleşse. Evet yani yılan gibi yılan. Çok da o kadar da takılmamak lazım bunlara. Son turumuzda arkadaşlar bir kez daha ikincilik ya da birincilik görmek istiyorum tabii ki. Ağzına bir tane de elma koyalım. Yılanın ağzına elma koyalım. Elmayı da kendimiz yapabilirsek. Çok kısıtlı bir süremiz kaldı. Hadi yeşil elma olsun ağzındaki de. Şöyle yeşil elma nasıl yapacağım ben bu oyunda? Evet. Şimdi en alt kat olduğu için şöyle yapalım. Bir üste doğru daha da genişlesin. Çabuk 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 çabuk. Evet, elmamız bu. Böyle elma mı olur? Sil sil bu elmayı sil. Cidden hiç elmaya benzemediği için siliyorum. Evet, yılan bu kadar kalabilir. Hani çok da uğraşmaya gerek yok. Yılanı yoksa bozacağız. Gittikçe bozacağız. Ne güzel yılan çizmişiz. Bir de şurasını da düzeltelim. Bak yılanın süsünü yapmayı unuttum. Görüyor musun? Şuraya şöyle süsler yapacaktım ya. Allah'ım yılan bozuldukça bozuluyor. İyice kötüye sardı. İyice kötüleşti. Yılanın şöyle yanaklarına pıtırcık koysak nasıl olur? Bakayım pıtırcık koyunca tatlı oluyor mu? Aa, tamam işte yılan böyle bir hayvan. Kendisi çok korkunçtur. Afrika'nın derin toprakları dışında evrenin her yerinde yaşamaya mecbur olan bir hayvandır. Sürüngendir kendisi. Kaplumbağalar en yakın dostudur. Çünkü ikisi birlikte sürünüyor. Demişler ki bu dünyada yalnız mı sürüneceğiz? İkisi birlikte sürünmeye başlamış. Mesela kaplumbağa fedakar bir arkadaş o konuda. Normalde elleri ayağı var. Yılan gibi bir şey de değil ama sürünüyor hala. Evet, geldik oylamamıza. Muhteşem oylamadayız şu an. Haydi oylamanın sonucu geliyor. Birinci olacağım. Evet, arkadaşlarımızdan bir tanesine mi ait bilmiyorum. Çünkü isim yazmıyor. <laughs> Abi senin olursa haber ver demişler. Tamam kardeşim yazacağım. Şimdi arkadaşlarımızın yaptıkları şeye bakalım. Eğer güzelse iyi bir oy verelim yani. Bu yılana baktığımda çok bir şey göremiyorum. Ama fena da değil şimdi. Yok bu benimki değil ya. Benimki çok güzel. Yok benimki değil, çok güzel. Vallahi benimki bu. Benimki arkadaşlar, bu benimki arkadaşlar. <laughs> Evet arkadaşlar, gerçekten yılanın muhteşem bir yılan.
Böyle böyle ilginç bir yılan varken. Evet. Gördüğünüz gibi Han Kanal yazmış arkadaşımız. Şimdi ben buna olsun vermezsem olmaz. Gerçekten 10 numara bir yazı. Çok teşekkür ediyorum bu arada. Muhteşem yazılmış. Çok teşekkür ederim bundan dolayı da. Geldik üçüncü yılanımız. Bu kaçıncı yılan lan? Kafam attı kafam. Böyle bir yazıyı görünce mutluluktan kafam attı. Vallahi çok teşekkür ediyorum. Evet. Patladı gördüğünüz gibi arkadaşlar. Yani öyle düşünüyorum. Bakayım patlayacak mı? Hayır, patlamadı arkadaşlar. Bu da yerde garibim sürünmeye mahkum bırakılmış, ezilmiş. Ezilmiş bu ayakkabı tarafından ezilmiş yılan. Yazık, bu yılanı ayakkabılar ezdi. <laughs> Ayakkabılar hep ezdi bu yılanı. <laughs> Bu bildiğin piksel art cidden doğru yani. Alttaki yorum çok doğru. Evet, bir kez daha Han Kanal yazısı görüyoruz. Çok teşekkür ederim. Evet, handaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Buradan onlara kalp yolluyoruz. İkisinden de çok güzel bir sürpriz gördük bu akşam. Geldik başka bir yılanımıza. Bu benden esinlenmiş. Bu korba, bildiğin korba yılanı. Bu nasıl bir kobra ya? Bu benden çaldı. Bak ben şu arka taraftayım, tamam mı? Dağdan kafayı çıkarttı hacı. Şuradan kafayı çıkarttı. Benim malları gördü oradan, aynısını yapmış bak. Çok ayıptır. Bu ne? Ağaç yılanı mı? Çıkıyoruz çıkıyoruz, ağacın kafasını bulamıyoruz hayvanın. Ağaç mı? Lan oğlum çıkamıyor. Lan oha, baga girdim lan. Lan baga girdim. <laughs> Oyunda baga girdim. <laughs> Oyun baga düştü. Heh, tamam düzeldi. Evet, bu da tatlı bir yılan. Şimdi ben buna güzel bir oy veririm abi. Adam çok tatlı yapmış. Şu tipe bakar mısın ya? Şu tipe bakar mısın? Vallahi tam tipi tip. Muhteşem. Şu tipe bak ya. Evet arkadaşlar, bir yılanla daha karşı karşıyayız. Bu biraz timsah gibi. Of. Nereye gitti o yılan patladı. Yılan patladı lan. Bu ne? Abi ne iğrenç iğrenç şeyler çiziyorsunuz ya. Yılan abi fareyi yerken çizmişler. Öf, pis pis. Nasıl çizdim bunu? Sırf pislik kötü olduğu için kötü veriyorum. Vallahi pislik olduğu için kötü verdim oyu. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu arkadaş birinci oldu ama gerçekten güzel çizdi. Ben kendime bakacak olursam zaten sağ köşede kendimi görebiliyorum. Çok da iyi bir <laughs> derece almamışım. Olsun. Elimizden gelenin en iyisini çizmeye çalıştık. Arkadaşlarımıza çok teşekkür ederiz. Bugün ikinci olduk. Hatta güzel çizdik bayağı kaplanı ama ikinci olduk işte. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Takipte kalmayı unutmayın. Görüşürüz.
Han Kanal herkesi güldürür. %100 garanti var. Orijinal espriler, hikayeler nereden gelir aklına? Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal, Han Kanal.